O gururu ben yaşadım. Bana
Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde bir ilk gerçekleşti. Bir yıldır diyalize bağlı yaşayan İsmail Akyüz'e böbrek nakli yapıldı. Başarılı geçen ameliyat sonrası Organ Nakli Merkez Müdürü Doçent Doktor Kemal Peker şunları söyledi.
Hastamız elli dokuz yaşında, e, yaklaşık bir buçuk yıldır diyaliz hastası ve bir buçuk yıldır böbrek bekleyen bir hasta. Bursa Bölge Koordinasyon Merkezi, Bursa Şehir Hastanesi'nde bir kadavra donörün olduğunu bize bildirdi. Dosya bilgilerini bize mail yoluyla gönderdiler. Biz de değerlendirdik ve donör için uygun bir vaka olduğuna karar verdik ve almak üzere Bursa'ya gittik. Devamında e, saat on bir gibi, e, yani yirmi üç sularında e, böbreği almış e, durumdaydık. E, Düzce'ye döndük. E, uygunluk testleri yapıldıktan sonra saat e, yedi gibi, yedi buçuk gibi e, alıcı ameliyatı başladı. E, on buçuk gibi de bitirmiş olduk. Böbrek e, ameliyattan sonraki ikinci günde çalışmaya başladı. E, değerler istediğimiz şekilde e, düzeliyor. Hastanın durumu gayet iyi.
Bir yıldır nakil bekleyen ve başarılı geçen ameliyat sonrası hem sağlığına kavuşmanın hem de diyalizden kurtulmanın mutluluğunu yaşayan İsmail Akyüz duygularını şöyle aktardı.
Yolundaymış, dün diyaliz gününüzmüş, diyaliz gününü diyalizsiz atlatmışsınız.
Çok şükür efendim.
Nasıl hissediyorsunuz şimdi?
İyi. Gayet iyi.
Üniversite Hastanesi Organ Nakli Merkezi'nde nakil hastası Akyüz'ü ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini ileten Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, Organ Nakli Merkezi'nde görev alan tüm ekibi ve hastane idarecilerini tebrik etti.
Bu merkezin hem çeşitli organ alanlarında ayrı ayrı ruhsatlandırılmış olması gerekiyor. Biz yaklaşık iki iki buçuk yıldır bu süreçle uğraşıyoruz ve şu anda da İstanbul ve Ankara arasındaki tek organ nakli merkezi olarak ilk böbrek naklimizi yapmış olmanın da haklı gururunu yaşıyoruz.
Yoruldu mu? Biraz büyük adımlar atabilirsiniz.
Yok yok, iyiyim iyiyim, yok. Gayet iyi.